Üretmeyip, kendine göre bir sistem geliştirmeyip tamamen bir başka ülkenin, bu Türkiye dahi olsa bir başka ülkenin eğitim sistemini uygulamak birçok sorunlar getirebiliyor. Çünkü her ülkenin hem sorunları farklıdır, hem çözüm önerileri farklıdır. Yoksa eğer şey olsa, bir başka ülkenin eğitim sistemini alıp adapte edecek olsak, gidip Finlandiya'yı bile alsan, getirip buraya uygulasan olmaz. Mesleki teknik eğitim için gidelim Almanya'yı, Hollanda'yı örnek alalım, getirelim buraya uygulayalım, gene uymaz. Çünkü oranın farklıdır şeyi. Ha, feyz al, örnek al, bazı açılardan kendi ülkene de kullanabileceğin noktalar varsa al, geliştir, uygula. Ama tamamen aynısını dokma bir şekilde alıp getirmek, bu insanın üretim üretme kapasitesini de azalttığı gibi topluma verdiğin mesaj da biz bir şey yapamayız mesajıdır. Ve o zaman da ne oluyor? İşte yetiştirdiğimiz çocuklar, gençler bu ülkede çalışmaz, çalışamaz duruma geldiler ve başka ülkelerden çalışma yaşamına insan ithal etme noktasına gidilmeye başlandı.
Ne yazık
Bu çok büyük bir acı.
Ne yazık ki.
Zanaat, zanaatkarlık maalesef öldü KKTC vatandaşları, Kıbrıs Türkler arasında.